Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Yine Ahmed bin Rıfai Hazretleri'nin Fethurrahmanirrahim isimli kitabından ne yapıyoruz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in isimlerinin yazılma şekli var. Bunların ayrı ayrı bereketleri var. Onları işlemeye, işlemeye devam ediyoruz. Fatiha'nın sırlarını yazdık. Okuduk daha doğrusu bu kitaptan. Şimdi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hattının mim, ha, mim, del, Muhammed ve arada beş tane çizgi var. Bu hattın hayatta bir takım bereketler var. Mücerrep onları yazmış Ahmed bin Rıfai Hazretleri. Allah Teala istifademizi tam eylesin. Ve hâzâ huve hattu sadr ismi Muhammedi. Şu işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ismi Muhammedi ismin hattıdır. Ve kad sarraha evliyaullah min âli Fatıma aleyhisselam. Yani Fatıma aleyhisselam dedi, Fatıma annemizin soyundan gelen evliyalar açıkladılar ki enne men hamele hâze sadra ala hâzi sureti şerifeti, kim şu sure-i şerife, şu görülen sureti şerife, sure-i şerife, sure-i şerife üzerine şu yazılan şekil üzerine bu şeyi ta-, üzerinde taşırsa bu ismi şerifi, ev ketebehu fi sahifetin mevzi'aha, mevzi'aha fi beytihi, veya evinde, evinde olan bir mevziye koymak üzere bir sayfaya ta-, bunu yazarsa, evine koyarsa, ev ketebeha fi rak'atin ve şerbe ma'uha la ya'mur bi su, veya bunu bir kumaşa veya bir neyin içine diyelim, tabağın içine yazar da onu suyla bozduktan sonra içerse o suyu la ya'mur bi su, ona bir elem ne yapma kötü, su kötü bir şey onunla uğraşamaz. Ve la yulimmu bihil kederu bi bereketi seyyidil beşer. Beşerin seyyidi efendisinin bereketine keder ne yapmaz? Ona elem veremez. Ve en, e, ketebe ihda ve arba'ine merreten, bu ismi şerifi kırk bir defa yazarsa ve allaka bi sıdkı halin ala merizin, ve gerçekten Allah'a tevekkül ederek bir hasta üzerine bunu asarsa unfiye, o hasta iyileşir. Ev ala mari mesru'in efaka, veya sara hastası olan birinin üzerine bunu asarsa o sara hastası ne yapar? Ayılır bu ismin bereketine. Biiznillahü Teala, tabi her şey Allah'ın izni ve iradesiyle. Ve in rabadathu men ta'assarat aleyhel viladetu, doğum kendi ana üzerine dehal eymeni, doğurması zor olan bir kadın üzerine bunu asarsa, sadir şey üzerine, sağ omuz üzerine, vazat emineten fil hali bi kuvvetillahi teala, Allah'ın kuvvetiyle o halde emin ve güvenilir halde çocuğunu doğurur. Ve li kulli mülimmun maniun, her eleme engeldir. Ve li kulli mühimmun dafiun, her giderilmesi mühim olan, defedilmesi mühim olan şeyi defeder. Ve li kazâil haceti bi kudrillâhi teâlâ kesseyfil kâti. Kazâ-i hacet, yani kişinin ihtiyacının giderilmesi hususunda bu Keskin kılıç gibidir. Mücerreptir, tecrübe olunmuş. Bir sonraki ad ve idâ ketebe bi hâzihi sureti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ismi şerifini şu surette yazarsa ve allaka alel kalbi emine haluhu emine haluhu minel vesavisil kabihati ve min şerril cinni vel ins. İnsanın ve cinnin şerlerinden ve çirkin olan vesveselerden onun hali emin olur artık. Bunu yazıp kalbin üzerine asarsa. Şimdi insanın ve min şerril vesvesil hannas minel cinni ven nas. İnsanlar hannas, vesvese veren insan ve cinler de var. Şimdi insan görülür sesiyle doğru söylüyormuş gibi ne yapabilir? Sana vesvese verebilir. Düşman, Mahmud Efendi Hazretlerimizin çok güzel bir sözü var. Düşman dostça söyler. Yani sana söylediğini dostça söylüyormuş gibi gösterir. Hayırlı iyi tarafını gösterir. Elde etmek istediği şey aslında şerdir. Şimdi insanlar da genelde böyle yaparlar. İşte bu insanların verdiği sözlerin tesirinde kalmak, şerli sözlerin tesirinde kalmaktan kurtarır insanı bi'avnillah. Tabi yaratmak Allah'a mahsustur. Senin amelin bunu yazdığın zaman veya kendin için yazdırdığın zaman bunun bereketini ummaktır. O bereketi yaratacak olan Allah'tır. Senin amelinle tevessül etmiş oluyorsun. Mevla'dan kendi amelinle veya o yazan kişi kendi ameliyle bir şeyi talep etmiş oluyor senin adına. Yani senin adına başkasının yazması, senin adına başkasının dua etmesi kabilinden oluyor. Ve hâzâ huvel levhu bi ismil Muhammedi fi't-tarrazil râbi'i min makamil ferdaniyeti fi haymetil subhaniyetil mudnebeti fi fi hazmil ahadiyeti. Şimdi burada söylediği şey normalde kelime manalarını alırsak işte çadır diyor. Sübhani çadır. Ondan sonra hadiyet şey, haymesi yani tarz manasında. İşte burada bir makamdan bahsetti. Dedi ki bu makamda bu Allah Teala bu makamda şu isimle ne yapıyor? Yine olan kişiye şu ismi gösteriyor. Mevla bu ismi veriyor. Sırlarını da açıyor. Ve levhun yakrahu etem ehlil hususiyeti min a'yan hadratil mahbubiyeti. Yani mahbubiyet makamında olan zatların okuduğu isimlerden bir tanesidir de bu. Muhammed ismini bu şekilde Allah Teala mahbubiyet, sevilmişlik makamında olan kişilere ne yapıyor? O makamın en etem olan velileri bunu görüyorlar. وَقَدْ قَالَ اَهْلُ الْحَمَ اَهْلُ الْحَيِّ اَنَّ الْاِسْمَ الْمُعَظَّمَ الْمَكْتُوبَ عَلَى هَذِي الْمِثَالِ. İşte muhakkak ki diyor hay olan kişiler, yani dünya hayatıyla ahiret hayatıyla diri olan kişiler görmüşlerdir ki bu isim şu az önce geçtiğimiz şekilde yazılmıştır. Bunun bereketiyle de Mevla Teala kalpten şeytanın vesveselerinden korur. Şöyle diyebiliriz ama yani sonradan gelecek vesveseden korunur.
Ama zaten yerleşmiş olan saat gibi kurulmuş olan bir vesveseye karşı tabi onun da ona karşı da ne yapılır? E, koruyucu olması, defedici olması ümit edilir bi'avnillah. Bunu niye binaen söylüyorum? Ayetel Kürsü dışarıdan gelecek belalardan konur. Ama bir bela gelmişse o bela geldikten sonra artık ne okunur? Selamun kavlen min Rabbir Rahim okunur. Neden? İçinde bulunduğun beladan kurtulmak için, kurtulmak için ayrı, gelmesi muhtemel olan beladan kurtulmak için ayrı şeyler okunur. Bunlar ince, bu ilmin inceliklerindendir. Yani şöyle diyelim. Mesela beş tane Ayetel Kürsü ile içinde bulunduğun beladan kurtulacaksan bir tane selamun kavlen min Rabbir Rahim'le kurtulabiliyorsun. Tabi o Ayetel Kürsü'de ne niyetle okursan Mevla onu ihsan ediyor. Böyle incelikleri de var. Bu mesele şeylerin, duaların ayrı ayrı neleri var diyelim, sırları var. Diğer hat yine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hatlarından. Fi hâzel misâli tis'amiyeti sirrun min esrâril cefr, cefril Muhammedi. Cefr ilmi nebevi, afen nebevi olan cefr ilminin sırlarından tam doksan, tis'amiye, evet, dokuz yüz tane sır vardır bunda diyor bu, bu şeyde. Hâzel misal bu yazılıda el cefr nebevi el Fatimi ya'rifuha ehluha, bunu ehli bilir. Ve yestebdu hukmu kevniha men min nasibihi min nasibihi men ceheleha olsa burada daha güzel olmuş. Çünkü cahil olanın nasibinde olmaktan uzaktır bu. Ve mimma cerra bihi ehlül hadreti, hadreti enne men ethkalethu humumuhu, kimin üzerine himmeti yani bir işi yapmak ağır geliyorsa, yani şu bir işe girişmek zor geliyorsa ve haret bihi fikretuhu, bunu nasıl yapacağım, nasıl başaracağım diye fikreti, fikri şaşırmışsa, düşüncesi şaşırmışsa feketebe biyedihi ev kütübe lehu fi rakatin, kendi eliyle veya başkası ona yazarsa sadreyn atiyeteyni, bundan şu ismi yazacak ama arka sayfada gelecek şekilde yazarsa ve mahahuma bil mai, ve onları da suya suda bozarsa ve şeribehu, ve o gelecek şekli içerse yeşrahullahu sadrahu ve yekşifu bi kadretihim hemmuhu, Allah sadrını genişletir ve hemmini, himmetini Allah kudretiyle açar. Ama şimdi bu ismin yazılacağı iki satıra verir. Bu da şöyle Muhammed şey böyle yazılıyor. Sadrı bu şekilde şekilde yazılmış oluyor. O geride de işte kasadını genişletir, ismi işini yoluna sokar. Bi'avnillahil melikil kuddüs diyelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ahir davana elhamdülillahi Rabbil alemin. Ahmed İbn Rufai Hazretleri kitabından böyle bir bilgiyi sizinle paylaştık. Allah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in isimleriyle tevessül edebilmek, bunların bereketine nail olabilmek bizlere ihsan eylesin. Amin.